Al işte yine tutmuyor belinde.
Tutmayacağım işte.
Bir düşerse şimdi...
Ee, ya düşersem ben? Ondan yardım istemem. Başkalarından isterim.
Hay Allah'ım ben ne yapacağım ya?
Efe, burada yoklar ya.
Gördük. Alp Bey, merhaba Efe ben. Biz geldik, kapıdayız.
Efe'cim ben de seni arayacaktım. Biz ancak akşama gelebileceğiz.
Şey, iyi, tamam da biz ne yapacağız?
Kapının karşısında asılı duran çiçeği gördün mü?
Ha, gördüm.
Hah, onun içinde anahtar var. Buzdolabı dolu. Keyfinize bakın.
E, tamam, peki Alp Bey, görüşmek üzere o zaman. Ya şuraya bak ya. Ya biz adam için kalkıp ta nerelerden geliyoruz, beyefendiler evde yoklar ya.
Doğru dürüst konuşur musun lütfen?
Konuşmazsam ne olacak?
Yeter artık be. Ne oluyor sana ya?
Ne olacak canım, yok bir şey, Allah Allah.
Ne demek bir şey yok ya? Ne saklıyorsun benden? Neden kaçıyorsun? Cevap ver bana.
Ya ne kaçacağım, ne diyorsun?
Sen bana baksana ya. Ben senin her halini bilirim. Sen benden bir şey saklıyorsun. Sakladığın için geriliyorsun. Gerildiğin için gelip bana patlıyorsun.
Ya sen, ya sen ne kadar biliyorsun her şeyi ya? Ha? Bravo ya, maşallah. Her şeyi görüyorsun, her şeye hakimsin. Neden? Çünkü dünya senin etrafında dönüyor, değil mi? Ha? Ama Efe burnu çamurdan çıkmayan bir salak senin için. Evet evet öyle ya. Efe onu yapma, Efe şunu yapma. Ya beni boş ver ya kızım, sen herkese böylesin ya. O yanlıştır, bu doğrudur. Yeter artık kızım, verme akıl falan ya, Allah Allah. Kaç kere söyleyeceğim. Benim senin aklına ihtiyacım falan yok.
Eşeklik ettim. Özür dilerim. Evet, itiraf ediyorum ki ben bir eşeğim. Hatta dev, kocaman. En büyük eşek benim. Yani en yakın arkadaşımın kalbini kıracak kadar eşeğim. Özür dilerim.
Niye yapıyorsun bunu? Neden bu kadar üzüyorsun beni?
Çünkü senin... Çünkü sen... Sen benim en iyi arkadaşımsın. Seni üzmeyeceğim de kimi üzeceğim?
Yok ya, o nasıl oluyor öyle?
Ya öyle işte yani insan... İnsan sevdiğini yerden yere vururmuş. Bilmiyor musun?
O zaman benim seni paramparça etmem lazım. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Affettin beni.
Bir şartım var.
Neymiş?